Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomla karşınızdayım. İlk önce elimi alıştıracağım. Ondan sonra da rakiplere karşı oynayacağım arkadaşlar.
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum.
Bakalım nasıl oynayacağım. El ısındırdıktan sonra oyuna başlayabiliriz.
Spike'a hücum.
Kingdom burayı ne hale getirmiş? Tatlı yalanlarıyla şehrimi nasıl da mahvetmişler.
Görüş sağlıyorum.
Orada. Orada.
B'de birden fazla düşman.
Ses var burada, ses var.
Yavaşsın. B'de düşman görüldü.
Dikkat dikkat!
A mı kuruyor, bana mı öyle geldi?
Spike yerleştirildi.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi sanki solda da bir adam vardı ya. Tek kişi değildi galiba. Bak orada bir kişi daha var.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Ya bu kolsuzluk ya. Ben Jüpiter'i ne yapacağım? Elimi ısındırmak istiyorum ya.
İleriyi tarıyorum. Uç bakalım.
Oy, hepsi mit.
A'da düşman var.
Bu arada hepsi mit.
Burası.
Etkisiz.
Yat aşağı. <laughs>
Burası.
Buraya.
Enayi.
İleriyi tarıyorum.
Son bir Allah bilir vardır ha, ben inanıyorum.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Evesin amı.
Dikkat dikkat!
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Biliyorum kanka, söylemene gerek yok.
Görüş sağlıyorum. Bana avcı derler.
Abi ben ne yapsam diye düşündüm. Dedim ok atıp şey yapayım, ulti yapayım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Her zaman bir adım önlerinde.
Dedim vakitim yok, X'e basayım direkt rushlayayım. Öldük. Ya normal olsa şuradan gitmeye çalışırım. Bak derim ben şuradan bakalım ama adam kaçıyor.
Dikkatli uç Jet.
Şuradan bir fake vermeye çalışırdım. Ben şurada şöyle pusardım ya şöyle. Şak. Tamam kesin biri geliyor. Hemen kesin. Kanka o ne ya?
Şurası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ebesinin amı. Gel kanka gel.
İzini buldum.
Aa,
Çekilin yolumdan.
Ebesinin gözü. Adamla aynı anda sıkıyoruz, o bana 4 mermi atabiliyor, ben ona 3 mermi atabiliyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Tozumu yutar.
Son sayı.
Allah bilir ultisine çarptı benim mermim. Bu video bayağı uzun sürecek ha.
Gücüme güven.
Bu videoyu izleyebilecek işsiz yoktur herhalde.
Dolduruyorum.
Anasının amı. O da kendine can bastı, tamam mı?
Çekilin yolumdan.
Mükemmel.
Lan? Ne oluyor lan?
Burası. B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Jet indirildi. B'de düşman ne görecekler? Dolduruyorum.
Ama rastlama.
Korksanız alırdınız belki.
Koçsuz oluruz belki.
Dolduruyorum.
Endişelenmeyin. Son gülen iyi güler.
İyi misin dayı?
Dolduruyorum.
İleri. Bariyer.
Kanka niye bariyer kuruyorsun? Şey çıkmaya çalışan
Temiz.
Şöyle bir. Ha ben buradan nasıl geçeceğim? Çok korkunç geliyor.
Şok oku. Sus artık.
Enayi.
Ultim hazır.
Seçeceğim.
Senin için.
Hay amına koyayım ya. Şansımı sikeyim. Aa.
Bir düşman kaldı.
Hırsızlık bu arada. Ama iyi oynamıştım ya. Ben Marshall iyiyim. Ay.
Taktikleriniz suya düştü.
Helal.
Helal.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Adam 8 dakikalık maç, 8 dakikalık videoda 3 maç yapıyor bu arada. Bayağı montajlı. Sadece bir 2-3 sahnesi var yani.
Hadi. Bilinmeze doğru.
Ama adam iyi video çıkarıyor yani. Ne yapalım? Ben böyle problemler de.
Av başladı.
Görüş sağlıyorum. Bana buldum.
Senin canın çok az.
Madem oynamak istiyorsunuz.
İzini buldu.
Teşekkürler.
Orospu Odinci.
O kadar.
Orospu Odinci.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandın.
Odin var, git Odin al.
Dolduruyorum.
Kanka Odin varken niye risk yapıyorsun?
Teşekkür
Son
Görevin daha
ederim.
30 saniye.
Teşekkür ederim. Ananı sikeyim. Odin alınmıyor. Adamın ultisi var bu arada.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Bir de üstlerini arayalım.
Sen benim nasıl seyircimi kesersin?
Yük kalmadı.
Kazanan alır.
Ben Bak buradan bir enayi çıkarır. Çıkarmadı ama buradan kesin çıkarır.
Şurası.
Ne var?
Görüş kısıtlanıyor.
Tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Drone gönderiliyor.
İki kişi.
Şok oku.
Abi zıpladım ya. Mermi sekiyordu.
Madem oynamak istiyorsun.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın. Güzel. GG bu arada.
Dikkat dikkat.
Savunucular kazandı.
Olsun. Güzel maçtı. İki videoyu da ayrı ayrı mı atsam? 10 dakika olmuştur bu video. Evet arkadaşlar, bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Bu videonun devam etmesi istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videoda arkadan gelecek. Görüşürüz.